Kolon ve rektum kanseri erken teşhis edilip önlenebilen bir hastalık mıdır?
Evet, kolon ve rektum kanserleri aslında önlenebilen hastalıklar grubuna girer. Nedeni şudur: çoğu kolon ve rektum kanserinin temelinde polipler vardır. Yani biz bu polipleri kolonoskopla erken teşhis edip zamanında, hatta kanserleşmeden yerlerinden alabilirsek erkenden yakalanmış ve hastalık oluşmadan engellemiş oluruz. O nedenle belli aralıklarla kolon taramaları yapmak, kolonoskopi yapmak veyahut bir büyük abdestte gizli kan var mı diye zaman zaman taramalar yapmak bu gibi hastalıkların erken teşhisinde ve önlenmesinde yararlıdır.